Şimdi biraz ilerleyebilirsin.
İlerledim.
Enter'a basabilirsin.
Bastım.
Tamam. Şu anda bisiklettesin. Git dümdük git. Dur bekle.
Korkuyorum. Ne yapayım?
<laughs> Dur. Dur dur azıcık bekle. Şimdi git. Devam et. Sağa dön.
Hedefe gidiyoruz değil mi şu an Grove Street'e doğru?
<laughs>
<clears throat>
Sola dön.
Bu şu anda.
Sola sola.
Dur.
<laughs> Şu an düştün. Enter'a tıkla.
Düştüm mü?
Evet. Evet şimdi hedef al. Bir daha yap. Tamam sol.
Evet.
Vur. Uuu, headshot.
Vurdun mu?
Headshot attın kocam, gözün kapalı.
Ne yapıyorum ben şu an?
Artık polis geliyor. Sol yaparak ilerle.
Neredeyim ben şu an? Bir bakayım ya.
Sağ. <laughs>
Bir bakayım. Bir bakayım. <laughs> Merhabalar dostlar. Bugün GTA San Andreas'ı gözüm kapalı oynayacağım. Ve eşim de bana komut verecek. Gerçekten güzel bir challenge mı diyelim bunu. Gözü kapalı challenge.
Evet.
Hatta böyle bir şey başlatalım. Hatta bunun GTA 5 versiyonunu istiyorsanız onu da videonun altına yorumlara yazın. Aynı bu olayın GTA 5 versiyonunu da yapacağız. Şimdi benim gözümü kapatabilirsin hayatım.
Şimdi bir şey tartışını almak istiyorum.
Bu
Şimdi ben senin gözünü kapattıktan sonra benim sana söylediğim ve yaptığım her şey geçerli olacak değil mi?
öyle herhalde.
Tamam.
Oyunla ilgili olsun ama sadece.
<laughs> Hayır.
Evet.
Oo, saçı başı ne güzel bozuldu.
Heh. Şimdi <laughs> arkadaşlar.
Görüyor musun? Bu kaç?
Ha, hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şey.
Bu kaç? Bu kaç?
Hiçbir şey.
Bu kaç?
Ne kaçı? Görmüyorum. Şimdi eşim bana komut verecek. Ben de San Andreas'ın oyuna yeni başladım. İlk başladım. Düzgün komut ver. Tamam mı?
Tamam.
Hadi ne yapacağım şimdi? Ne yapıyorsun?
<laughs> Bir şey yapmıyorum. Evet, devam edebiliriz kocacığım.
Ne yapacağım şimdi?
Şimdi biraz ilerleyebilirsin.
İlerledim.
Enter'a basabilirsin.
Bastım.
Tamam. Şu anda bisiklettesin.
Bisikletteyim.
Evet, ilerle.
Düz gidiyorum.
Dümdük git.
Gidiyorum.
Git git dümdük git. Dur bekle.
Korkuyorum. <laughs> Ne yapayım?
<laughs> Dur. Dur dur azıcık bekle. Şimdi git. Devam et. Sağa dön. Sağa dön sağa. Git git.
Çok kötüymüş lan böyle, hiçbir şey anlamıyorum.
Sağa <laughs> git. Ya devam et. Korku.
Gidiyorum ben. Dümdüz gidiyorum o zaman.
Evet, elini korku kalıştırma. Biraz sağa sağa sağa.
<clears throat> Dümdüz gidiyorum. Dur. Şimdi iyi miyim?
Hayatım giderken sağ yap.
<laughs> Yapıyorum şu an.
<laughs> Tamam düz dümdük devam et. Devam. Oo, bir dakika dur dur dur.
Devam ediyorum.
Devam et sen, devam. Devam. Devam.
Dur dedin, devam dedin.
Tamam devam et sen. <clears throat> Ama sen etmiyorsun şu anda.
Tamam.
Devam et. Evet git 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 git.
Basıyorum. Ha.
Biraz sağ. Giderken sağ. Oh <laughs> biraz dedim. Olur.
Ne oldu?
Devam devam, <laughs> sıkıntı yok.
Devam mı?
Geriye gel biraz. Tamam tamam devam devam.
Geri mi? Geri nasıl?
Yok devam et sen.
Hedefe gidiyoruz değil mi şu an Grove Street'e doğru?
<laughs>
<clears throat>
CG yazan mı hedef?
Ya bir bakayım mı?
<laughs> Bir dakika dur, hedef CG yazan mı?
CJ bir şeye binip, ha CJ adam, <laughs> CJ adam ne? Haritadaki CJ ikonu yani.
Tamam devam et o zaman.
Tamam, gidiyorum.
Devam et.
Ya nasıl bir yol bu? Sürekli dümdüz mü götürüyorsun beni?
<laughs>
<laughs> Ya sen komut vereceksin, gülmeyeceğim. Arkadaşlar sürekli gülüyor karım ve bana komut vermiyor.
Devam et.
Evet.
Et. Et.
Şu an çok merak ettim, bakayım mı?
Hayır bak. <laughs> Devam et.
Ya dümdüz gidiyorum ama ben şu an.
Biraz sağ yap. Biraz çok az. Çok az sağ. Tamam, sol yap. Sol yap. Devam. Sol, <laughs> çok az dedim. Devam. Sağ sağ.
Şu an devam mı?
Azıcık da sağ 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 sağ.
Oldu mu?
<laughs> Geri gel azıcık. Azıcık sağ sağ. Evet, sol yap şimdi. Sol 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 sol. Düz dik devam. Biraz daha sağ.
Şu an iyi mi?
<laughs> Geri gel.
Ne yaptım? Ben hala bisiklette miyim şu an?
Sağ.
Düşmedim, emin misin?
Ya eminim. Sağ. Evet, dümdük devam et. Evet, evet, evet. Sağ, sola dön. Sola, sola.
Buradan sola mı?
Dön, sola dön. Evet, dur. Dur, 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 dur. <laughs> Biraz çok az sağ yapıp dümdük devam et.
Durdum.
Çok az sağ yapıp evet, biraz daha sağ. Düz devam et. Yok tamam, yeter, yeter. <laughs> Az dedim. Tamam, düz devam et.
Şu an iyi mi? Bir bakayım, çok merak ettim ya.
Hayır, hayır, bak bakamazsın. Azıcık sağ. Zaten videonun sonunda beni de öldüreceksin.
Neredeyim ben şu an?
<laughs> Sağ sağ devam devam. Sağ.
Bir bakayım ya.
Hayır.
Dur bakayım, bir neredeyim ya? Bir bakayım. Bir bakayım.
Geri gel, geri gel.
Nefes alamıyorum tam da.
Takıldın, takıldın, geri gel. <laughs> Devam. Devam et. <laughs> Ya dur bir dur.
Devam mı?
Ben bu şuradan kurtulabilir miyim seni? Bir takıldın da. Evet.
Hı.
Tamam, bir dakika. Bir dakika.
Bir bakayım ya.
Bir dakika, hayır bakmak yok.
Dur bir ya.
Hayır bakmak yok. Bakarsan gerçekten konuşmam. Tamam, devam et.
Şu an gerçekten eve doğru gidiyoruz ama. Değil mi? Yani CJ'ye gidiyoruz yani.
Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet, devam et.
Oraya bak, hedefimiz oraya gitme. Oraya gitmezsek olmaz.
Evet. Devam, devam et.
Amaç oraya gitmek yani.
Tamam, devam etsene. Sol yap. Sol. Sol. Devam. Devam. Hayır yeter. Bak sol yaptığında iki kere tıklatıyorsun, <laughs> tamam mı? Sağ yap şimdi. Geri gel, sağ yap. Geri geriye sağ yap. Tamam.
Geldim.
Ha, bekle. Bekle.
Bekledim.
Şimdi sağa doğru kıvrıl. İki defa tıkla. Ha, şimdi dümdük. Dümdük dümdük dümdük.
Dümdük gidiyorum. Fazla gidersem düşer bak arabadan.
Yok fazla.
Ben arabada mıyım şu an?
Hayır, arabada değilsin şu anda.
Neydeyim?
Bisiklettesin.
Hala düşmedim yani.
Düşmedin. Hiç sıkıntı yok.
Ya bırak, ben sen müdahale etme.
Şimdi sola dön.
<laughs> Bu şu an ben.
Sola sola.
Dur.
<laughs> Şu an düştün. Enter'a tıkla.
Düştüm mü?
Evet, enter'a tıkla. Evet, F'ye tıkla ya da neyse.
Evet.
Tamam, şimdi ileriye doğru basarken sola doğru bas ve böyle U dönüş yapacağız, anladın mı? Evet, şimdi dur, bırak.
Oldu mu?
Hayır, tamam. Şimdi buradan dümdük <laughs> devam ederken hafif sağlayarak devam et. Dümdük devam et ama sağlayarak. Düz devam et. Düz düz de. Ha, şu an dümdüzsün. Dümdüz. Dümdük git.
Tamam mı? Dümdüz gidiyorum.
Git git dümdük git. Şimdi bir şey soracağım.
Gidiyorum.
Dur gitme.
Hı.
Ben buradan geçiş olup olmadığını bilmiyorum. Şimdi şey yap. Şöyle sağa doğru bir devam et. Sağ sağ. Yap, sağ yap.
Evet.
Sağ devam et.
Yaptım.
Et et. Git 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 git. Şimdi heh. Şimdi düz devam. Bekle. Bekle. Düz devam et. Düz düz.
Evet.
Buradan yukarı nereden çıkılıyor ya? Düz. Ben bayağı getiririm seni. Hiç merak etme. Şimdiye kadar ölmedin de bir şey de olmadı. Ezilmedin de.
Hala düz mü?
Düz düz. Düz düz dümdük dümdük. Biraz sol. Hafiften sol. Bak bak biraz biraz. Bak bekle biraz diyorum. Ne yapıyorsun ya?
Ne yaptım şu an?
Geri gel geri.
<laughs> Geri mi geldim?
Gel gel geri gel geri geri. Geri açma gözünü. Şimdi kalkarken sağlayarak kalk.
Açmıyorum.
Sağlayarak kalk. Heh. Evet düz şimdi. Düz düz. Hiç bozma rayını. Dümdüz dümdüz.
Dümdüz gidiyorum işte.
Tamam bekle bir dakika, <laughs> dur, gündüz gitme bir dakika. Bir dakika şimdi enter yap.
Aa, düşürdün beni ya.
Ben düşürmedim, sen direkt <laughs> düz devam et. Devam et düz. Dümdük devam et. Evet biraz sağlayarak devam et. Sağlayarak sağla sağla. Evet düz devam et. Düz devam et. Düz düz devam etsene çocuğum. Düz diyorum. Ha, şimdi solda biraz. Solla sol düz. Evet dümdüz. Dümdüz çok güzel. Efsanesin, mükemmelsin. Geldik sayılır. Evet şimdi biraz çok az sağ yap.
Tamam.
İki defa. Bir iki. Tam düz şimdi. Şimdi in. İn in in.
İniyorum. Şimdi beni eve sok.
Şimdi evet şimdi geriye gel azıcık.
Geldim yani değil mi?
Hı, geldim geldim. Geriye gel azıcık. Gel.
Geldim.
Şimdi şu tarafa sağa doğru, sola doğru, sol sol. Sol sol.
Sağ mı sol mu?
<laughs> Sol.
Sol.
Şimdi kamerayı biraz çevir. Ha, evet güzel.
Ne kadar?
Şimdi sol.
Sol mu?
İki defa sol yapıp dümdüz yap.
Böyle.
Düz şimdi. Dümdük git. Evet.
Oldu mu?
Git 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 git. Evet. Big Smoke.
Neredeyim? Aa, bakayım. Vallahi ya gözüm kapalı bile görev bitiriyorum ya.
<laughs>
Gözüm kapalı görev bitiriyorum. Helal olsun bana. Şimdi ama bu peki gözüm kapalı bu araba sürme görevini yapabilecek miyiz?
Tamam deneyelim.
Ya da şöyle yapalım. Şimdi görev yaptık zaten. Serbest modda beni şey yap bakalım. Olayı karıştır. İstediğin gibi yönlendir. Bakalım neler yapacak.
Tamam.
Çok merak ettim.
Tamam.
Ben sonradan izleyeceğim yani.
Tamam. Tamam.
Kayıtlı oyuna geliyorum o yüzden. Ya silah milah her şey var elimde, tamam mı?
Tamam gözünü kapat.
Tamam, kapatacağım dur.
Tamam devam et.
Şimdi arkadaşlar kayıtlı oyuna girdik. Oyunun sonunda yani. Şimdi istediği gibi yönlendirecek. Bakalım neler yaptıracak. Ne yapayım ben şimdi?
Evet şimdi devam et.
Ne diyorum?
Evet. Arkadaşlar bu arada buraya kadar beğendiyseniz beğen butona basmayı unutmayın. Özellikle şunun için sizden beğen butonu bekliyorum. Kocam çok uğraş verdi. Bir de bu şekilde gözleri kapalı olarak uğraş verdi. O yüzden sizlere güveniyorum.
Ne yapıyorum ben şu an?
Şu anda evden çıktın.
<clears throat> Çıktım mı?
Şimdi sola doğru bir ivme kazandırabilirsin kamerayı.
Böyle.
Ha, evet aynen çok güzel. Evet birazcık daha şu an tepeyi görüyoruz. Azıcık daha indir. Evet. Efsanesin, dümdük gidebilirsin. Şimdi eline bir silah al.
Hangisini alayım?
Bekle. Evet bu bir dakika.
Bu mu?
Bu olabilir. Şimdi clean sağına tıkla.
Neyin? Evet, tıkladım.
Evet. Evet çok efsane. Şimdi dümdük git. Git git. Gitsene çocuğum.
Sağ tıkladım, böyle gider herhalde. Ne oluyor şu an bilmiyorum da.
Sen <laughs> gitmiyor.
Nişan alıyor. Nişan alarak gider.
Ha, o zaman nişan almadan dümdük gitsin.
Ha.
Ne? Birazcık sağ. Sol sol.
Ya sağ mı sol mu daha kendim bilmiyor.
<laughs> Yani o da olur, burası da olur yani. Devam devam.
Nereye gidiyor?
Çok güzel yerlere gidiyoruz. Oo efsane. Efsane efsane. Duvara doğru bakıyoruz şu anda. İstersen biraz şimdi sol yap.
Tamam, ne yapalım?
Sol yap.
Evet, yaptım.
Kameraya değil hayatım. Şey yürüyerek sol yap.
Ha.
Ha, evet evet efsanesin evet.
Şimdi bir adet takıldım. Birazcık zaman geçmesi gerekiyor.
Ne yaptım?
Bir adet takıldın. Heh, şimdi bir daha evet şuradan.
Takıldım mı? Dur müdahale etme bana.
Tamam, buradan çıkamazsın.
<laughs>
Tamam, şimdi dümdük devam et. Et dümdük. Biraz kameranın altta kaldı. Onu biraz yukarı doğru, yukarı doğru, aşağı doğru indirdin iyice. Tudosunu görüyoruz. Şey ne bu adamın adı?
CJ. Oldu mu?
CJ'nin, tamam, doğru bilmişim. Evet, güzel. Birazcık aşağıda indirebilirsin. Aşağıya doğru. Ha, evet tamam. Efsanesi şu an. Evet, şimdi hedef al. Evet, şimdi biraz yukarı kaldır.
Aldım.
Mouse'unu kaldır. Vur. Dur şimdi değil. Çok vurdun. Biraz aşağı indir. Aşağı indir.
Ne kullanıyorum ben şu an?
Biraz aşağı indir. Ya indirsene mouse'unu, o kadar değil. <laughs> Biraz yukarı.
Ne kullanıyorum?
Yine kalan önemli değil. Yukarı doğru kaldır azıcık daha. Kaldır.
Kaldırdım.
Kaldır. Şimdi bekle.
Bekliyorum. Neyi bekliyoruz?
Evet, sol yap biraz. Yap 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 yap. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Tamam, biraz daha sol.
Sol.
Sol sol sol. Aşağı doğru indir. Dur bekle şimdi aşağıya aşağıya aşağıya. Sağ. Çok az sağ. Çok yaptın. Sol. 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 Sağ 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 sağ. İndir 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 indir. Ateş et. Ateş et ateş et. Allah kahretsin, nasıl vuramadın o adamı?
Ya ben bir şey görmüyorum.
Vur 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 vur. Boş ver sen, devam et.
<laughs> Sürekli sıkayım mı?
Oo efsane. Ha, sık sık. Aa, mükemmel. <laughs> Herkesi vurdun şu an. Hedeftir 10 numaradan vuruyorsun.
Vallahi.
O efsanesin. Gözün kapalı vallahi. Tamam.
Vallahi helal olsun bana.
Helal sana, yeter o kadar. Şimdi çıkabiliriz buradan.
Neredeyiz ki biz?
Tamam, şu kliği bırak artık.
Heh.
Evet, şimdi klik bir daha yap. Tamam, sol.
Evet.
Vur. Uuu, headshot.
Vurdun mu?
Headshot attın kocam, gözün kapalı.
Ne yapıyorum ben şu an?
Artık bırakabilirsin.
Hı.
Evet, şimdi başka silah al. Çevir silahları. Çevir.
Çevirdim.
Çevir. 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 Dur.
Bu mu?
Bir sonraki. Bir sonraki. Evet, tamam. İlerle. Sağ. Sağ. Evet. Kamerayı da sağ ile beraber çevirirsen güzel olur. Evet.
Ne bileyim ben görmüyorum ki.
Ama çevirirken ikisini birden çeviriyorsun ya. Şimdi elinde ne var biliyor musun?
Ne var?
Bomba var.
Puh.
<laughs> Şimdi bombayı istediğin yere yapıştırabilirsin.
Atayım hadi.
Evet. Oh, oh, polis geliyor şu an. Oh. Oh, şimdi geri çık.
Atayım daha fazla.
Geri çık, dur. Geri çık. Hayır, dur dur dur.
Geri geri mi?
Geri geri gelme.
Böyle mi?
<laughs> Şimdi bir dakika ilerle. Dümdük ilerle.
İlerledim. Evet.
Şimdi sağ yaparak ilerle. Polis geliyor. Sol yaparak <laughs> ilerle. Sol, dur dur. Buradan çıkmamız lazım. Polis geliyor. Polis geliyor.
Gelsin, boş ver bırak.
Devam devam devam. Şimdi patlat.
Patlatayım mı?
Heh.
Öyle patlamıyor. Patlayıcıyı almam lazım elime.
Ne patlayıcı hangisi?
Bak bu tuş gibi bir şey. Silahları geçiyorum şu an, söyle bana.
Tamam. Hah bu. Geç bir, evet bu.
Bu mu? Patlattım.
Uuu, bakamadık ama.
Ya bakamayız.
Biraz geriye doğru çevir. Geriye doğru. Kendi kameranı geriye doğru çevir. Oo, polisi öldürdük galiba. Ya da polis bizi öldürecek.
Gözüküyor mu?
Koş koş. Boş ver sen koş. O tarafa doğru değil, yanlış yere koşuyorsun.
Nereye koşayım? Söylesene, koş diyorsun sen.
<laughs> Sol tarafa doğru koş. Sol sol. Sol koş. Ha. Şimdi sağ yukarı koş. Sağ yukarı, evet. Heh, dümdüz koş. O efsane. Şimdi enter'a tıkla.
Evet, sağ yap enter'da. Sağa biraz git. Sağa git, sağa git, git git. Git işte bir yerlere <laughs> şu an.
Ne yapıyorum ben şu an?
Şu anda caddede oraya buraya çarparak gidiyorsun hayatım. Şimdi bir dakika. O eline testere aldın.
Bitti mi? Rastgele bir şeyler çeviriyorum ben ama.
Ya şu anda kamera gibi bir şey var.
Bitirelim mi?
İstersen bitirebiliriz. Bir dakika dur.
Hadi bakalım.
Dur. Bir dakika. En son hayır hayır.
Açtım açtım.
En son hayır hayır.
Gördüm zaten.
Dur bekle, kapat bir kapat.
Gördüm ki.
En son.
Heh.
Tamam mı? Öpeyim bir tane.
Ne koydun sen benim kafama ya?
Hayır.
O neydi ya?
Hiçbir şey yok.
O neydi?
Hiçbir şey yok kafanda. Bir şey yok.
<laughs> Oraya doğru bir şey fırlattın.
Şimdi kocacığım. <laughs> Hayır.
O neydi?
Öyle bir şey yok. Şunu da şey iliştirmiştim. Sıkıntı yok.
Yo, o değildi, o değil.
Evet arkadaşlar, bir tane de görüyorsunuz. Uyumuyorum. Gözlerimi dinlendiriyorum. Göz şeyimiz var, bandımız var.
Evet. GTA 5'te de onu kullanacağım.
Evet. İnşallah.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Benim kanalıma da abone olabilirsiniz.
Sizleri çok seviyoruz.
Evet.
Bu arada eşimin YouTube kanalı linki de açıklamada. Onun kanalına da abone olun.
Evet.
Beraber vlog videoları çekiyoruz.
Evet.
Okey. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Ya beni bir sal ya.